Aleyküm. Tabii hemen söze başlıyoruz. AK Parti organizasyonu, AK Parti teşkilatı, organizasyon kabiliyeti son derece yüksek bir teşkilat. Aslında böyle bir toplantı tertiplememiştik. Ama adaylarımızın ilanıyla birlikte partimiz dolup taştı. Yukarıda makam almaz oldu. Kıymetli basın mensuplarımızın da bu noktada bir beklentisi oluştu. O zaman dedik şöyle hep beraber tüm teşkilat, İl başkanı olarak ben, üç tane değerli, kıymetli milletvekili adayımız, değerli belediye başkanımız, kadın kolları başkanım, gençlik kolları başkanım ve merkez ilçe başkanımızla birlikte huzurlarınıza çıkmış bulunduk. Tabii hayır mübarek Ramazan günü iftar saati de yaklaşıyor. Çok da uzatmayacağız, kısa tutacağız inşallah. Rahmet ayı Ramazan'ın içerisindeyiz. Ramazan'ı idrak ediyoruz. Bereketli bir ay inşallah. Bu ayın bereketini, bu ayın rahmetini inşallah yapmış olduğumuz çalışmalarla on dört Mayıs'la birlikte bu teşkilatlarla inşallah bugün Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla oluşan bu milletvekili adaylarımızla taçlandıracağımıza canı yürekten inanıyorum. Tabii takip ediyorsunuz, Türk siyaset tarihinde yeni bir dönem. Büyük bir yenilenme. Milletvekilleri listesinde iki yüz seksen yaklaşık AK Parti'mizin milletvekili var. yüz doksan altı tanesi e, bu dönemde değerlendirilmedi. yüzde yetmiş yaklaşık bir yenilenme, tazelenme oldu. Bu bizim geleneğimizde, siyasetimizde hep var olan şey. Bunlar bizim için de geçerli. Hep ifade ettim. Daha önce değerli basın mensuplarımız da biliyor. Ben yedinci il başkanıyım, sekizinci il başkanıyım dedim. Benden önce yedi tane. Aynı şekilde yirmi ikinci dönemde başlayan bu hizmet serüveninde bugün yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylarımızla huzurlarınızdayız, karşınızdayız. AK Parti sürekli yenilenerek, tazelenerek büyüyen bir hareket, büyüyen bir teşkilat, büyüyen bir dava. İnşallah değerli arkadaşlar, Salı günü bir programımız olacak Ankara'da. Ankara Arena'da saat on birde Sayın Cumhurbaşkanımızın katılımlarıyla aday tanıtım toplantısı orada icra edeceğiz. Büyük bir miting havasında olacak. Seçim manifestosu ve beyannamesinin de yayınlanacağı, Sayın Cumhurbaşkanımızın açıklayacağı ve adeta seçimin bir kez daha startının verileceği Salı günü inşallah teşkilatlar olarak hep birlikte Ankara'da olacağız. Döner dönmez bütün programlarımız, bütün hazırlıklarımız tamam.
İnşallah çok yoğun bir şekilde sabah, öğle, akşam, sahur, gece hiç dur durmak bilmeden inşallah hep beraber çalışacağız. Bir eksiğimiz var. O da hep geleneğimiz olan üç sıfır alma noktasında bir yirmi yedinci dönem bir zayimiz oldu. İnşallah bu teşkilatla, bu birliktelikle, bu milletvekili adaylarıyla, belediye başkanlarımızla, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, il genel meclisimizle, öncekiyle, yenisiyle hep beraber kol kola girmek suretiyle tekrar hep beraber Nevşehir'i AK Parti teşkilatları olarak üç sıfıra kazandıracağız inşallah. Tabii diğer dönemlerden farklı ittifak süreci var. Cumhur İttifakı ortaklarımız Cumhuriyet, e, Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Büyük Birlik Partisi listelerde yer almayan e, Demokratik Sol Parti iştirak etti. Cumhur İttifakı ortaklarımızla da birlikte kol kola vererek bir dayanışma içerisinde bu mücadeleyi güdeceğiz. Ötesinde tabii Türkiye Yüzyılı vizyonuyla önümüze bir projeksiyon koyan Genel Başkanımız, liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı inşallah bir kez daha beş yıl süreyle bu yürütmenin başına, bu geminin dümenine buradaki kararlılık tekrar taşıyacaktır. Şimdi tabii böyle coşku görünce de tutamıyorum kendimi ama basın mensuplarımızın da e, tabii onların da yetişecekleri programlar var. Ben şöyle e, kısa kısa bir söz vereyim, e, bir selamlama yapsınlar. E, kıymetli belediye başkanımızdan başlamak suretiyle e, akabinde de inşallah müsaade edelim. Tekrar yirmi sekizinci dönem milletvekili adaylarımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanlığı seçimimiz memleketimize, şehrimize, adaylarımıza, ülkemize ve milletimize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sayın Başkanım, kıymetli vekil adaylarımız inşallah on beş Mayıs sabahı da kıymetli vekillerimiz olarak hitap edecek sizlere. Dava arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ee, Başkanın da belirttiği gibi AK Parti büyük bir parti, büyük bir dava. Burada kişiler gelir geçer ama AK Parti'nin Düşüncesi, AK Parti'nin azmi, AK Parti'nin kararlılığı her yeni gelen kişide mevcuttur. Asla da eksilmez. Bu anlayışla genel merkezimizin ve Cumhurbaşkanımızın şehrimizde belirlediği üç adayımızı da tekrar hayırlı olsun der ve tebrik ederim. İnşallah birlikte on beş Mayıs sabahı Nevşehir'i tekrar yıllardır olduğu gibi üç sıfırla uyandırmak umuduyla büyük bir gayretle çalışacağız. Tekrar hayırlı olsun. Buradan aday adaylığı sürecinde başvuran, partimize teveccüh gösteren ve partimizin rekor katılımla aday adaylığı sürecini yürüten diğer aday adaylarımıza da teşekkür ediyoruz. Onları da partimiz adına çalışmaya, partimizle birlikte hareket etmeye her zaman devam edeceklerini biliyoruz. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürü de Bir teşekkürü de hem hemen önceki dönemde ve bundan önceki dönemlerde milletvekilliği yapan, şehrimize katkı sunmaya çalışan, bu parti için, bu şehir için çalışan vekillerimize etmek istiyoruz. Allah onlardan da razı olsun. Her zaman söylediğimiz gibi bizler burada kendi şahsiyetlerimizle değil, inandığımız dava için buradayız ve halkımıza, milletimize hizmet etmek için buradayız. Teşkilatlarımız da bizlerin en büyük destekçisi, en büyük gücü. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum.
Evet, değerli başkanımıza bu güzel konuşmalar için teşekkür ediyorum ve şimdi de sözü, mikrofonu üçüncü sıra adayımız benim halef selef olduğumuz değerli dava ve yol arkadaşım Mustafa Rauf Yanar'a tevdi ediyorum. Buyurun.
Aslında benim mikrofona ihtiyacım yok herhalde. Cümleten selamünaleyküm. Hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Kıymetli basın mensupları, değerli AK Parti'mizin kıymetli, cefakar, fedakar mensupları. Bugün duyguluyum. Gerçekten bu teşkilatta yaklaşık on bir on iki yıl görev yaptıktan sonra Allah bizleri Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu ulvi davada aday olmayı nasip eyledi. Heyecanlıyız, coşkuluyuz. Allah izin verirse bu sürecin sonunda, biraz önce başkanım da değindi, belediye başkanım da değindi. Sayın Cumhurbaşkanımız iki bin iki yılında İlk partimizin seçim sürecini başlattığında sizlerden nitelikli bir çoğunlukla tek başına iktidar istiyorum demişti. İnşallah bugün geldiğimiz noktada ilk kez teşkilatlardan çıkmış üç sıra milletvekili adayıyla birlikte ben inanıyor ve güveniyorum ki bu teşkilatla tarihin görülmemiş oy rekoruyla üç vekili çıkaracağımızı düşünüyorum. Ben aday adaylığı sürecinde teşkilatlarımızı gezerken şunu söylemiştim. Allah bize bu görevi nasip ederse, aday olursak teşkilatlarımızın vay haline. Çünkü sahur, iftar, sabah, gündüz, akşam demeden ciddi bir program yapacağız ve başta il başkanımızın e, önderliğinde ve liderliğinde. Sonrasında inşallah yağmur çamur demeden on dört Mayıs'a hem Nevşehir ukdesinde hem de biraz önce yine başkanım değindi, Sayın Cumhurbaşkanımızın yeniden Cumhurbaşkanı olmasıyla bir tarih yazacağız. Ben hayır mübarek gün çok fazla hiçbirinizi e, zaten beklettik, yormak istemiyorum. Birbirinden kıymetli vekil adaylarımız da e, konuşacaktır. Başkanım selamlama e, talimatı verdi bizlere. Biz talimata uyuyoruz. Cihadımız mübarek olsun. Rabbim çıktığımız bu yolda birlik ve beraberlik içerisinde geçmişten geleceğe bir beraber bütün AK Parti ailesiyle yeniden Bismillah diyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Evet, değerli başkanıma konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ee, tabii içimizde bu bir ukde kalmıştı. Bir önceki dönem yirmi yedinci dönem üçüncü sıra milletvekili adayımızdı. Ee, ve genel merkezde ilimiz adına da siyaset yapıyor. M K Y K üyemiz. Şimdi de ikinci sıra adayımız değerli Emre Çalışkan. Buyurun Sayın Başkanım.
Evet değerli abilerim, ablalarım, kardeşlerim. yirmi dört Haziran iki bin on sekizde biliyorsunuz burada gördüğüm abilerimin, ablalarımın, kardeşlerimin neredeyse tamamıyla Allah'ın izniyle de bu gördüğüm tabloyla da daha fazla bir e, inşallah temsille yirmi dört Haziran'da burada biliyorsunuz bir balkon konuşması yapmıştık. O balkon konuşmasında ben demiştim ki ben sizleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil etmeyi çok isterdim. Ama Allah bize nasip etmedi. Gönül meclislerinizde temsil edilmeyi isterim demiştim. Şimdi o gün Salih abi o günü çok iyi hatırlar. O gün gerçekten bizim için hem şehrimiz adına bir vekil kaybetmiş olmanın hem de kaybettiğimiz vekilin muhalefet partisine gitmiş olmasının bize yaşattığı üzüntüyü hep beraber yaşadık. Şimdi Allah'ın izniyle bu güzel ekiple Teşkilatın içerisinden gelen üç değerli kardeşiniz olarak bizler, değerli Ali Kemikkıran Başkanımızla beraber, hep beraber yönetim kurullarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ilçelerimiz, beldelerimiz, Allah'ın izniyle ben üçüncü sıradayken daha önce hep oturup hesap yapardım. Kaç oyla üçü alabiliriz? Ben dünden beri o hesapları yapıyorum. Biz üç vekili almamamız için önümüzde hiçbir engel yok. Çok da rahat alacağız. Buna emin olun. Hep beraber alacağımıza emin olun. Allah'ın izniyle on dört Mayıs akşamında yine o balkon konuşmasında hep beraber üç bu kardeşinizi de Millet Meclisi'ne, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne vekil olarak göndereceğinizden hiç şüphemiz yok. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun.
Değerli vekilimize konuşmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Ve şimdi de tabii benim için de ayrı bir güzellik. Çünkü hali hazırda yönetimde il başkan yardımcılığı, yerel yönetimler başkanı olarak görev yaptı. Partinin kuruluşundan belli tüm kademelerde görev yaptı. İki değerli milletvekili adayımız, vekillerimiz ifade etti. Şu anda karşınızdaki hazırın biri merkez ilçeden başlayıp daha sonra gençlik kolları ve benden önce il başkanı kıymetli Emre Vekilimiz kurulduğundan belli genel merkezde, gençlik kollarında M K Y K, M Y K, sonra ana kademe M K Y K tüm kademelerinde aynı şekilde yerel siyaset anlamında da e, gene birlikte görev yaptığımız, beraber yol yürüdüğümüz e, değerli milletvekili adayımız Süleyman Özgün, söz sizde. Buyurun Sayın Vekilim.
Sayın Başkanım, kıymetli vekilim, başkanlarım.
Belediye AK Parti'nin, Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşları, gönüldaşları, hepinizi selamlıyorum. Bu güzel ortam iki bin iki yılındaki seçimlere götürdü beni. iki bin bir yılında partimizin kuruluşuyla birlikte parti binamızın bulunduğu mahallede mahalle temsilcisi olarak göreve başladım. Kapıcıbaşı Mahallesi mahalle temsilcisi olarak göreve başladım. Oradaki coşku ve oradaki heyecanı elhamdülillah şurada hepinizin gözlerinden hissediyorum. Ve destek ve telefonlarda olan destek, mesajlardaki olan destek, sizlerin samimi sarılmaları, duaları bize her zaman güç verecektir. Allah izin verirse on dört Mayıs akşamı yeniden bir bayram yaşayacağız. Hep beraber bunu el birliğiyle üç vekilimizle beraber meclisimizi temsil edeceğiz. Vatandaşımızın duası, vatandaşlarımız desteğiyle öncelikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep, er- Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'yi on üçüncü kez tekrar Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtacağız ve güçlü bir parlamenter sistem, <coughs> parlamentoda Cumhur İttifakı'yla güçlü bir e, çoğunluk sağlayacağız. Desteklerinizi, dualarınızı esirgemeyeceğiz, hep beraber biliyoruz. Bu konuda her zaman için yanımızda olduğunuzu da biliyoruz. Yar, Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun diyorum.
Herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. İnşallah bu heyecanımızı, bu coşkumuzu bugünden itibaren tüm şehri sarmak suretiyle dalga dalga ilçelere, beldelere, köylere, mahallelere taşıyacağız ve tekrar bütün değerli konuşmacılarımızın ifade ettiği gibi AK Parti anlayışının, AK Parti siyasetinin temsil, Millet Meclisimizde tekrar üç sıfır temsili noktasında gayret sarf edeceğiz. Ben bu mübarek günü, bu pazar gününün bu saatinde bir araya geldiniz. Kıymetli basın mensuplarımıza, içimizde milletvekili aday adaylarımız var. Bu süreçte beraber yol yürüdüğümüz ve bundan sonra da beraber yol, yol yürüyeceğimiz, bu uğurda, bu davada mücadele edeceğimiz ve vefakar, cefakar teşkilat mensuplarımız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Hemen vereceğim abi.